Merhaba arkadaşlar, ben BANDAJLI OYUNCU. Bugün Brawl Stars yepyeni bir bölüm ile daha karşınızdayım. Neden buradayım? Neden bu ekran var diye soracaksanız, ee, ben az önce maça girdim, video başlatmayı unutmuşum. Evet. Bu özel bir video. O, yanımda Osman var bu arada.
Evet, merhaba.
Spike'la bugün bir kupa alacağız. Kaç tahmin edin? on bin kupa alıyoruz.
on bin kupa.
Artık on bin kupayız lan. on biniz lan. Ben, ben video başlatmak sanıyorum. <laughs> Başlatmamışım. Biraz kötü geldi. Mega kutumuzu da atacağım birazdan. Oy, güzel yazıyor ha, on bin. Vallahi aha bu da açıldı. Ya, pis oluyor ya. Spike'la aldım on bin kupalı. Spike kalacak abi. Spike'ımda bu arada on dokuz rütbe yaptım. Bu arada benim bütün karakterlerim artık gördüğünüz gibi en az kupa diyorum üç yüz kupa. Bütün karakterlerim artık mavi ya da mor. Spike'ı da bu arada maxlayacağım ve yirmi rütbe yapacağım. Bu video bu kadardı. Aslında bu kadar değil ama video başlatsaydım güzel bir şey olurdu. Osman'ın da kanalına abone olun. Ona da köy craft çektik. Minecraft'ın ilk videosu Osman'ın Minecraft yani olarak ilk videosu. Ona da like atabilirsiniz yani. Ben açtım. Osman ne yazacak sence?
Bence altı.
Bence de altı yazması lazım.
Oo.
Vallahi altı yazdı.
Aa, aksesuar çıkar bence.
Yani benim aksesuarlar bazıları açık ama katranlı varil.
Ah. Ah.
Bir şey olmaz. Sağlık olsun. <laughs> Falan diyormuşum da yok ya. Bir şey olmaz oğlum ya. on bin kupa almışız. Nedir sanki? O katranlı varil yeni gelmiş değil mi? Onu da açtık. Benim şu an aç... Bunda mı var bende? Vay vay. Varmış ha bende.
<laughs>
Bende bak.
Max'in görünüşü çok güzel olmuş.
Çıkmayan bir bu kaldı. Bir tane var.
Bu arada Max'in görünüşü çok efsane olmuş ha.
Bir tane var. İki, evet evet. İki. Başka var mı? İki tane çıkmayan aksesuarım kalmış.
Ve
Ve bende bu, bu, bu ikisi de var. Bu arada arkadaşlar bildiğiniz gibi Lou geliyor artık. Ne ne kadar kalmış? Ne olmuş?
ben bir sonraki Brawl Pass almayı düşünüyorum.
Ha.
yetmiş elmasım var.
Dört gün kalmış.
Biriktire biriktire.
Lou gelecek dört gün sonra. Gelir artık yani. Ben Lou'yu alacağım. Brawl Pass açacağım. Yan hesabım olan. Lan ısırmasana. Arkadaşlar.
<laughs>
Kazağımı ısırıyor.
Bakın. Bu benim yan hesabım. Bir dakika hemen geliyorum.
Bu.
Evet arkadaşlar hemen geri geldik. Gördüğünüz gibi şu an yan hesabımda Noob oyuncudayım. Bu da arkadaşım büyük kutudan bir bir çıkarmıştı. Gördüğünüz gibi yüz tane elmasım var. Bununla ben bir sonraki sezon Brawl Pass alacağım. Brawl Pass. Şuraya geleceğim. Şuna basacağım. Şuna pat diyeceğim. Ama elmasım şu an yetmiyor ama.
Yok diyecek.
Diğer sonraki şeyde tamam diyecek. Ve ben kurban olsun Allah'ım sana. Ne diyorum tahmin edin. Tabii ki de Osman'a değil. Şu yirmi yedinci seviye büyük kutusu var ya, ondan bana iki tane efsanevi çıktı bu hesaba. Ne tahmin edin onlar?
Krobala.
Biri Gale, biri de Leon.
Kro. Lan.
Leon abi.
Ve yedi seviye ve bütün aksesuarları ve son seviye.
yedi seviye. Ne yapıyorum be? Bu arada üç bin yedi yüz otuz yedi kupa bir hesap. Gayet iyi. Osman azıtma ha.
Sen ne yapacaksın lan? Mal.
Arkadaşlar e, yoruma pro bandajlı oyuncu yazanların yorumlara kalp atacağım. Noob Osman yazanlarınkine de kalp atacağım.
Bence onun yorumuna mal yazın.
Kalp artı kalp. Abi ben şunu seni alamadım.
Abim benim hesabımı sildi.
Ya bir su, evet ya, Mortis'le hesabını ben onu sildim. Gıcık oldum. Bende yok, onda var ya.
E bende de Leon yok ama.
Kıskandım.
Bende Leon yok.
Ben kıskanç bir çocuğum.
<laughs> Ben de seni kıskandım. Ben de senin hesabını sileceğim, Allah Allah.
Ben kıskanç bir küçük bebeğim.
<laughs> Kıskanç bir küçük bebek.
Ben ooo güzel kostüm ha. Bak. Akçaağaç Barley güzel kostüm abi. Kimse kötü diyemez.
Bir kere akçaağaç'ın tadı da güzel.
Güzel çünkü. Çok harikasın. Oha sen o Leon nasıl aldın? Sadak. <laughs> Fake. Fake babasıyım ben. Olsun.
Abi sıkma sıkma. Seni şey sandım. Bak, bak çime gir.
Abi.
Aksesuarını çıkar. Sen kendi aksesuarın gibi aksesuar gibi davran, tamam mı?
Ben şöyle basıyorum aksesuar. Ya yanlış adama gitti. Neyse. Oy güzel Leon şey aldım. Koltuğu güzel aldım da. Ya yapma be.
Tamam, özür dilerim. Niye kafamı vuruyorsun?
Kafana mı vurdum?
Evet.
Ya he tamam ya. Sen de karnın ağrısa benden biliyorsun arkadaş. Olmaz.
He ya.
Şimdi diyor ki sıfırlık nanıyım ben, dörtlükle onu nasıl aldım tekte diyor. Ama almadı aslında.
<laughs> Aldı.
Hayır, şey aldı beni. Barley aldı. Neyse, artı altımızı da aldık. Yapma lan.
Ben gidiyorum hadi güle.
Git, bir daha da gelme. Hah. Evet, kulübümüzü de böyle göstereyim. Görün adını. Bu arada ee, <laughs> ben şu, bir şeyler denedim. YouTube var ya arkadaşlar.
Fake fake fake.
Kulübe YouTube yazmayın, sansür yapıyor. Y O U T U B E yazmayın. Sansürlüyor. Acaba şey olduğu için mi? Ee, ben şunu alayım bu arada. Şey olduğu için olabilir mi? Reklam gibi. Oo! Köpek balığı Leon severim. Bunu daha çok severim ama. Neyse. Bu arada ben şunu da alacağım. Gale'ımı da yükseltmek istiyorum. Uf, Shelly'e nasıl gelmiş öyle. Tek seferde yükseltebilirim ama boş verin ya. Ben direkt şeyimi yapıyorum. Evet arkadaşlar, videomuz bu kadardı. Videoyu beğenmeyi, abone olmayı ve bildirimleri tümünü açmayı unutmayın. Bay bay.